Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Dragonz Land projesinin 10. sezonunu inceliyor olacağız. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylara geçelim. Geçtiğimiz günlerde Dragonz Land 10. sezonunu başlattı ve bu sezonla beraber yeni hikaye modlarının yanı sıra yeni birkaç özellik de bulunuyor. Sırasıyla bunları inceliyor olacağız. Ama hiç projeyi bilmeyenler için kısaca projeden bahsetmek istiyorum. Projedeki genel amaç aslında bir play to earn kripto projesi gibi düşünebilirsiniz. Bu şekilde bir oyunumuz var. Burada diğer oyuncularla savaşarak, VS'ler atarak burada kupalar topluyoruz ve topladığımız bu kupalara bağlı olarak da her ay düzenli bir şekilde buradan projenin kendi token'ı olan Dragonz token'dan kazanabiliyoruz ve bu token tamamen alım satıma açık bir şekilde kullanılabilir oluyor. Bu token'da bu arada bilmeyenler varsa alabilmeniz için yapmanız gereken tek şey buradaki sıralamada rankınızı yükseltmeniz, ilk 6000 içerisine girmeniz ve ondan sonrasında da şurada sol üstteki profilden cüzdanlar kısmından Venom cüzdanınızı bağladığınıza emin olmanız. Onun haricinde de başka bir şey yapmanıza gerek yok zaten. Tokenlar sizin cüzdanınıza otomatik olarak yatırılıyor sezon bittiği zaman. Sıralamada bu arada 6000'e girmek hiç zor değil. Hani sezon boyunca girip günlük böyle arada bir maç atsanız bile belli bir kupaya ulaşsanız zaten rahatlıkla ilk 6000 içerisinde giriş yapabiliyorsunuz. Önceden ilk 1000'in içerisine falan girmek gerekiyordu. Ama ödül havuzu arttıkça projedeki şey de artmış oldu. Şimdi gelin sırasıyla yeni gelen özelliklerden bahsedelim. Öncelikle geçtiğimiz sezonda, yani 9. sezonda şöyle bir upgrade sistemi gelmişti. Ana sayfamıza bir sistem gelmişti. Buradan bir nevi ejderhamızı bizler yükseltebiliyorduk ve bu yükseltme bizlere savaş gücü kazandırıyordu. Şuradaki battle kısmındaki savaş gücünden kazandırıyordu ve bu da bizlerin ekstra aslında savaşlarda daha güçlü olmamızı sağlıyordu. Yani çok basit bir mantık bu. Bunun yanı sıra yeni kartlar vesaire gelmişti geçtiğimiz sezon. Yeni bir aslında Origins diye kısım gelmişti. Bu sezonda da şu anda baktığınızda Origins bölümü için, Origins şeyine sahip kartlar için ekstradan bir bonus bulunuyor. Bu kartları kendi destenizde kullanarak çarpanlar elde edebiliyorsunuz ve bu çarpanlar gerçekten güçlü oluyor diyebilirim. Şu an misal ben sanırsam bir tane Origins kartı kullanıyormuşum destemde ve gördüğünüz gibi %10'luk bir boost veriyor bana. Bu boost ne anlama geliyor? Şuradan az bir şey indirdiğimizde gördüğünüz gibi benim destemin toplam gücü 46.062.
Az bir şey aşağıya baktığımızda Faction bonusunu burada görüntülüyoruz. Bu da 4606 olarak görünüyor. Gördüğünüz gibi bunun %10'luk bir kesimine tekabül ediyor. Bu şekilde gücünüzü Faction bonusuyla bu arada bayağı bir arttırabiliyorsunuz. Çünkü baktığınızda %490'a kadar çarpan veriyor sizlere. Onun haricinde burada hatırlarsanız savaş sekmesine geçtiğimiz sezonda bir de şey kısmı eklenmişti. Böyle offline modu mu diyeyim artık, o tarz bir şey eklenmişti. Hani bu sezon kısmında diğer oyuncularla vs atıyoruz. Campaign kısmında da bir nevi hikaye modu. Yani hikaye modu desem daha doğru olur. Bu şekilde ilerleyen bir sistemi vardı. Buraya yeni şeyler eklemişler. Yeni chapter'lar eklemişler ve eklemeye de devam ediyorlar bu arada. Bir sürü chapter zaten geçtiğimiz sezonda da vardı. Her sezonda da sadece sezonlarda değil, ara ara da bu şekilde chapter'lar eklemeye devam ediyor olacaklar. Bunların güzel yanı buradaki bosslar çok fazla güçlü olmuyorlar ve buradan direkt olarak paralar veya diamondlar kazanabiliyorsunuz ki kazanacağınız işte bu diamondlar ve paralarla hem kendinizi geliştirebiliyorsunuz hem de buradan kartlarınızı geliştirip yeni kartların kilidini açabiliyorsunuz. Genel olarak aslında mantığımız bu şekilde diyebilirim. Onun haricinde geriye kalan mantık mekanizma aslında bir önceki sezonlarla birebir aynı. Sadece şöyle ufak bir yenilik eklemişler. Bunu da göstereceğim. Sonrasında projeyi hiç bilmeyen arkadaşlarımız için son kez şu kartlardan ve deste oluşturmaktan bahsedip videoyu sonlandırıyor olacağım. Şimdi buradan yeni bir savaş bul dediğimizde buradaki savaşları her zaman olduğu gibi birazcık şey buluyor. Uzun sürüyor bu savaş bulma aşaması. Bunu hızlandırmak için direkt premium alabiliriz. Ben burada hemen premium'u alacağım hızlandırmak açısından. Şuradan aşağı indirip tekrar başlat dediğimde artık gördüğünüz gibi az önceye oranla bayağı bir hızlı buluyor. Hatta normalde bundan da hızlı buluyor, öyle söyleyeyim. Neyse, yeni gelen özelliğe baktığınızda şimdi şuradaki gördüğünüz şeyler önceden değişiyordu. Değişiyordudan kastım sabitti daha doğrusu, değişmiyordu yani. Bunlar sabitti. 3 tane özellik vardı ve bunları savaş başlamadan önce alıp kendinizi güçlendirebiliyordunuz. Ama artık bunlara yenilikler getirmişler. Mesela baktığınızda Energy Recovery 3 diyor. Bunun 3 olması ne anlama geliyor? Daha fazla enerji verdiği anlamına geliyor. Atıyorum bu seviyesinde 3 seviyesinde 500 veriyorken işte birinci seviyede 100, ikinci seviyede 250 enerji veriyor sizlere gibi düşünebilirsiniz ki her savaşta 1500 enerji harcadığımızı düşünecek olursak bir nevi aslında enerjimizin hızlı yenilenmesini sağlıyor. Burada misal trophy puanlarınızı arttırıyor veya işte burada enerji recovery 2 gelmiş gördüğünüz üzere, bu da 200 kazandırıyormuş. Hani bu şekilde bir şey eklemişler ve bunların arasında da hani her savaşta sizin istediğinizin denk gelmesi düşük bir olasılık sonuçta. Reroll diye bir seçenek eklemişler. Buna tıkladığınızda buradaki 3 tane şey tekrardan değişiyor. Hatta bir kere tıklayalım.
Gördüğünüz gibi bu sefer farklı şeyler geldi. Ne geldi? Guard geldi. Kalkan geldi. Artık mesela Trophy Points'in 3'ü geldi. Artık kazanırsak ekstradan 11 kupa kazanmış olacağız ve Energy Recovery'nin de 1'i gelmiş oldu. Böylelikle 3 seviyesinde görmüş olduk. Yani 1, 2, 3 şeklinde bütün seviyelerini gördük. 100, 200, 500 şeklinde artarak ilerliyormuş. Genel olarak aslında yeni eklenen bu özellik de bu şekilde. Bence güzel olmuş. En azından birazcık çeşitlilik eklemiş ve yani birazcık daha stratejimizi değiştirebilmemizi sağlıyor. Ama tabii bunların çok ahım şahım bir etkisi olmaya da biliyor. Şimdi baktığınızda burada Start Battle diyelim ve savaş mekaniğini de görelim. Bu şekilde bir VS mekaniği var aslında. Tamamen online çalışmıyor. Yani karşıdaki kişi birebir de bizimle şu anda VS atmıyor. Ama kupalarımız birbirine yakın olduğu için bizi birbirimizle VS attırıyor. Genel mantık aslında bu şekilde ilerliyor. Şimdi oyunu hiç bilmeyenler için kartlardan birazcık bahsedeyim. Bu noktada da mantığımız çok basit. Amacımız buradaki savaşları vesaire yapabilmek için burada olabildiğince güçlü bir deste oluşturmak ve bu desteği ne kadar güçlü oluşturacağımız tamamen bizlerin burada nasıl bir kart açacağımıza bağlı. Misal burada şu kart üzerinden örnek vereyim. Bu kartı benim açabilmem için bu kartın 8 tane parçasına da sahip olmam gerekiyor. Şu anda bir tane parçasına sahipmişim. Geldim buradan tekrardan al dediğimde gördüğünüz gibi yukarıda şu gitsin hemen. Tekrardan girelim. Gördüğünüz gibi iki parçasına sahip oldum ve şu anda altta bir sayaç başladı. Benim tekrardan üçüncü parçasını açabilmem için bir sayaç başlattı ve o sayaç bittikten sonrasında açabiliyor olacağım veya elmasla hızlandırabiliyor olacağım. Bu şu anda ikinci parçadayız ya. 8 parçanın 8'ini de açtığımızda artık bu kartın tamamına sahip oluyoruz ve bu kartı destemizde görüntüleyebiliyor, kullanabiliyor oluyoruz. Buradan mesela tıkladığımda herhangi bir karta bende açılmış olan bütün kartları ben burada görüntüleyebiliyorum. İstediklerimi kullanabiliyorum. Tabii ki de buradan kartları kullanırken neye dikkat etmemiz gerekiyor? Öncelikle en güçlü kartları kullanmakta fayda var. Çünkü hani bunlar ne kadar güçlü olursa size o kadar buradaki power'ınızı arttırıyor. Genel mantığımız bu şekilde. Ama sezonlara her sezon değişmekle beraber mesela bu sezonda videonun başına dediğim gibi Origins'deki kartlar bonus kazandırıyor. Yani şuradan gördüğünüz gibi farklı farklı kart temaları var. Burada mesela bu sezon Origins'e boost gelmiş. Buradaki kartları kullandığımızda bizler ekstradan puanlar kazanıyoruz. Mesela burada bende hangi kart açıkmış diye bakıyorum şu anda. Gördüğünüz gibi şu iki kart açıkmış. Ben büyük ihtimalle Fire Phoenix kartını destemde kullanıyorumdur. Bakıyoruz. Yok, kullanmıyormuşum. Hangisini kullanıyorum? Ha, şu kartı kullanıyormuşum. Şu mavili Lightning Titan kartını kullanıyormuşum. Şuradan desteğe de geldiğinizde gördüğünüz gibi burada bulunuyor ve sadece bu karttan Hem kartın normal şeyini kazanıyorum hem de ekstradan faction bonusuyla %10 kazanıyorum ki bende sadece bir tane kart var. Eğer ben buraya ikinci bir kart eklersem %25'lik bir bonus kazanacağım. Yani atıyorum benim buradaki gücüm 100.000 ise burada da ekstradan 25.000 gücüm olacak ve 125.000'lik bir savaş gücüne sahip olacağım ve savaşlarda da gücünüz birebir aslında basit bir çıkarma matematiğiyle neredeyse yapılıyor diyebilirim. Yani atıyorum ben 130.000 güce sahipsem 130.500 güce sahip birisi genelde o savaşı kazanmış oluyor. Bu şekilde ilerliyor. Tabii ki az önce bahsettiğim o savaşın başında alabildiğiniz işte kalkandır, diğer şeylerdir alırsanız, mesela buradan kalkanı alırsam benim o diğer işte 130.500 güçlü kişiyi yenmem olası mı? Evet olası ama tabii ki de bunlar klasik basit bir matematik hesabı üzerinden hesaplanıyor diyelim ve yavaş yavaş videomuzun sonuna gelelim. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan veyahut Telegram sohbet kanalımız üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.